Arkadaşlar ben Yağız Derolur. Bugün sihirli düğümlerde paracord bileklik modellerinden biri olan Shark Bone modelinin nasıl örüldüğünü size göstermeye çalışacağım. Örme işlemine geçmeden önce ne kadar ip kullandığımdan bahsedeyim. Total olarak üç metre ip kullandım. İki renk yapacağım için birer buçuk metre hazır halde şu an. İpin yarısından kendimize yakın olan klipsin altından üstüne doğru bir göz oluşturacağız. Şöyle oluşturduğumuz gözün içinden ipin geri kalanını çıkartacağız. Çektiğimizde düzgünce şurası düğüm kısmında kalsın. Düzgünce çektik. Bu sefer diğer modellerin aksine karşı tarafa klipsin üstünden altına giriyoruz. Diğerlerinde altından üstüne çekmiştik. İpimizi düzlüyoruz. Diğer tarafta da aynı şey. Hop. Şu ipimizi kurduktan sonra örme işlemine başlıyoruz. Yine gergin kalmasını sağlıyoruz ana iplerin. Yine basit bir model. İlk başta soldan başlayalım. İki ana ipin ortasından ipimizi çekiyoruz. Gergin tutuyoruz. Kırmızıyı da, yani sağ taraftakini de ipin yine iki ipin arasından ama diğer ipin önünden şöyle ve oluşturduğumuz gözün içinden çekiyoruz. Yavaşça sıkıyoruz. Gerginliğini aldık. Buradan çektik. Kırmızıyı da çektik. Yine gergin olması için çektiğinizde ilk düğümde her zaman gerginlik önemli. O yüzden buna dikkat etmeniz yeterlidir. Çektik. Hop. Tamamdır. Daha sonra kobra modelinde olduğu gibi bir sağdan bir soldan gidiyoruz. Sağdan geldik.
İki ana ipin ortasına soktuk. Soldaki ipi yine iki ana ipin ortasından fakat diğer şeyin, e, ipin önünden gözün içinden çıkartıyoruz. Çektik. Hoppa. Şöyle çapraz bir yön olacak. Devam ediyoruz. Bu sefer soldan geldik. İki ana ipin ortasından. Daha sonra siyahın önünden gözün içinden çekiyoruz. Modeli biraz daha görelim. Şöyle. Tekrar daha yapalım. Sağ taraftayız. İki ana ipin ortasından giriyoruz. Sol taraftayız. İki ana ipin ortasından giriyoruz fakat diğer ipin önünden başlıyoruz. Daha sonra lupun içinden, yani gözün içinden çekiyoruz. Ve yavaşça sıkıyoruz. Şimdi ben hızlı hızlı öreyim. Ee, size bitirişini göstereyim. Örme işlemimizin son iki üç tane düğümü kaldı. Yine yardımcı ekipmanları kullanarak devam edeceğim. Sağ taraftayız. Hoppa.
Son düğüm atıyorum. Daha sonra bitirme işlemini anlatacağım. Bunun bitirme işlemi tamamen size kalmış aslında. Ben yine en hoşuma gidecek şekilde bitiriş işlemini yapıyorum. Hop. Yine aynı düğümü atar gibi. Hiçbir fark yok. Şöyle çektik. Gördüğünüz gibi son düğümü attım. Sonunda bir tane siyah kaldı. Yine aynı düğümü atar gibi ama bu sefer sol taraftakini, yani bizim iç rengimizi atmadan direkt orta noktaya alıyoruz. Çektik. Yine bu da deseni bozmadan, ana dokuyu bozmadan çapraz halde bitirilmiş oluyor. Şimdi hop, ipleri yakalım, yapıştıralım. Bu modelde herhangi bir tekrardan girmenize ya da herhangi bir şekilde bir yerden ipleri sokuşturmanıza gerek yok. Direkt çıktığı noktadan en yakın yerden iki ipi de kesiyoruz. Çakmağımızın sadece ısıyı alabileceği şekilde iplerimizi yakıyoruz. Metal yardımıyla hafifçe dokundurtuyoruz. Arka tarafımız halloldu. Hop. Ve bilekliğimiz hazır halde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki modelde görüşmek üzere.